Bu haftalarda tartışma konusu olan meselelerden bir tanesi. İslam'ın değerlerinden çok kıymetli alimlerden birisidir İskilipli Atıf Hoca. Şimdi Twitter'da, sosyal mecralarda bazı siyasiler İskilipli Atıf Hoca'nın İslam uğrunda canını feda etmiş, bedel ödemiş adama işte İskilipli Atıf Hoca haindir. Böyle bir tweet açıyorlar. Şimdi gençlerimiz de araştırmıyorlar. İşte hani bu kimdir, bu doğru mudur, değil midir demeden aa falanca siyasi şöyle söylemiş. Aa demek bu adam vatan haini. Araştırmadan hemen tweet atın. Yazdıklarınızdan sorumlusunuz. Kıyamet günü Allah Celle Celaluhu bütün yazıp çizdiklerinden, bütün konuştuklarınızdan, bütün WhatsApp durumlarınızdan, hani atalarımız hep söylüyor ya, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Şimdi bu dönemde de şöyle bir durum var. Bana WhatsApp'ını göster, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bana Facebook'unu göster, bana Instagram'ının geçmişini göster, sana kim olduğunu söyleyeyim. Araştırmadan haber yapmayacağız. Değerli Müslümanlar, İslam alimlerine hakaret ediliyorsa bunun karşısında duracağız. İskilipli Atıf Hoca, İslam için dimdik bir mücadele gösteren bir insan. Ve maalesef bugün Çorum valisi Çorum'da kendisini ziyaret ettiği kabrini hani şehitlik makamında olması sebebiyle ziyaret ettiği için bazı siyasiler tarafından topa tutuluyor. Deniliyor ki Çorum valisi İskilipli Atıf Hoca'yı ziyaret etmiş. Burası Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bu adam vatan haindir. Siz nasıl bu adamın kabrini ziyaret edersiniz? Hemen Çorum valisi izin görevden alınsın. Allah bu validen razı olsun. Allah onun mezarlığa kadar İskilipli Atıf Hoca'yı ziyaret etmeye giderken atmış olduğu her adıma, arabasına, her şeyine Allah kat kat mükafat versin. Hac umre sevabı nasip etsin. Allah kendisi de vefat ettiğinde onun kabrini mahşer alanı gibi kalabalık etsin. Çünkü az önce dedik ya, Allah'ın sevdiklerine değer vereceğiz. Allah kimi seviyorsa biz onları seveceğiz. Allah kime karşı buğz edin diyorsa biz onlara buğz edeceğiz. Sen yani bir valinin kendi beldesinde bulunan bir alimi ziyaret etmesinden daha doğal ne olabilir? En doğal hakkıdır bu ya. İskilipli Atıf Hoca bir şapka uğruna idam ettiniz siz bu adam. Şapka ile alakalı kendi bulunduğu dönemde Frank Mukallitliği ve Şapka Risalesi isminde bir risale yazmış. Yıl 1925. Sadece ve sadece ve bu risalesini de bu kanun, şapka kanunu çıkmadan 1,5 yıl önce yazmış bu adam. Peki niçin idam edildi? Normalde hakimleri karşısına çıktığında, mahkemelere sürüldüğünde, sevk edildiğinde değerli kardeşlerim 1925'te tutuklanıp mahkemeye sevk ettiğinde hakimler ona dediler ki sen bu kitabı ne zaman yazdın? Şapka kanunu çıkmadan 1,5 yıl evvel yazılmış.
Bakın, idam etmeye bir sebep de yok. Aslında mahkemeden beraat etmesi gerekecek. Yani hiçbir suçu olmaması lazım. Ama İskilipli Atıf Hoca'yı sırf kendi zalimlikleri, şapka takmadığı ve başındaki şapkayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu mübarek sarığına değiştirdiği için onu astılar. Neden? Şapka takacaksın, sarığını çıkaracaksın. Şimdi bu zalimler İskilipli Atıf Hoca gibi dini değerlerinden taviz vermeyen alimlere vatan haini diyor. Maalesef ki devletimizi sarhoş masalarda kendi farkında olmadan devleti parsel parsel satanlara da kahraman olarak ilan ediyorlar. Hadi gel de yut bu yalanı. Atıf Hoca kadar siz bedel ödediniz mi? Bu memlekette ezanı Türkçeleştiren kim? Bu memlekette Kur'an-ı Kerim'i okumayı yasaklayan kim? Bunu yapan adamlar astıkları adamlara hala diyorlar ki bunlar vatan hainidir. Ve İskilipli Atıf Hoca değerli kardeşlerim, dedim ya mahkemelerde beraat edildi normalde. Dediler ki bu adam suçsuz. Niye? Biz bu kanunu ne zaman çıkardık? Şapka kanununu falanca zamanda. Şapka kanununu çıkarmadan 1,5 yıl önce bu kitabı yazmış. Bu kitaptan ötürü tutukladılar. Dediler ki bu kitap kanunlara aykırıdır. Sebebi ne? Gavurun şapkasını anlattığı için. İslam'ın böyle bir şapkası yok. Açık konuşacağız. Takan taksın, bize bir şey dediğimiz yok. İslam öyle bir usulü, öyle bir sünneti, Resulullah'ın öyle bir giyim kuşamı yok. Peygamberimiz bizim camilerimizde hocalarımızın, vaizlerimizin taktığı, hocalarımızın bu kisveye büründüğü sünnet-i seniyedir sarık. Atıf Hoca'ya dediler ki başındaki o sarık da bez, şu şapka da bez. Onu çıkarıp bunu taksan ne olur dediler. Hakim bunu söylüyor Atıf Hoca'ya. Başındaki sarık da bez, bu şapka da bez. Çıkar onu kullan. Ama Atıf Hoca ne cevap verdi? Tarihe geçecek bir cevapla onu cevaplandırdı. Ve dedi ki ona, Hakim Bey dedi, senin arkandaki Türk bayrağı da bez, İngiliz bayrağı da bez. Onu bayrağı yerinden indirip o İngiliz bayrağını ya da başka bir bayrağı oraya assan olur mu? Hakim dedi ki olur mu öyle şey ya dedi. İşte demek ki yani illa bez diye başımızdakini çıkaracağız diye bir kayda yok. Bu adamı astılar. Ankara'daki kardeşlerim Karaoğlan çarşısında kıymetli alimlerle beraber mesela bir tanesi baba eski müftüsü Ali Rıza Efendi ile beraber idam ettiler. Ne için? Sebep ne? Şapka taktığı için. Sebep ne? Şapka kanununa aykırı bir kitap yazdığı için. Şimdi bu adama da ne diyorlar? Vatan haini diyorlar. Devletin kanununa karşı çıktığı için.
Değerli Müslümanlar, biz her ne zaman olursa olsun, bakın kim olursa olsun, eğer başımızdaki devlet büyükleri İslam'a aykırı bize bir emir verdikleri zaman biz bunu dinlemeyiz. Biz Müslümanız. Bizim için Allah ve Resulünün söyledikleri geçerli. Kim ne diyorsa desin. Hangi devlet başında kim olursa olsun. Allah'ın emrine zıt bir şey oldu mu ben bunu uygulamam kardeşim. Canımı mı alacaksın? Gel al. İdam mı edeceksin? Gel et. Allah yolunda şehit olurum en azından. En azından şehitlik makamında olurum. İçkiden, sirozdan ölen bir insan olmam. İçkiden ölen bir insan olarak anılmam. Ne için öldüm, canımı verdim? Allah'ın Resulü'nün sünnetini başımdan çıkarmadığım için. Şimdi bunlar daha dünkü çocuklar da çıkmış. İskilipli Atıf Hoca gibi bedel ödeyen, değer ödeyen, yani her şeyine kendini feda eden alimlere vatana hain ediyor. Vatanın en büyük haini sizsiniz. Bu adamlara asan da sizsiniz. Bu adamlara karşı şapka taktıklarından dolayı. Hani şimdi diyorlar ya, ya şu başörtüleri çıkarın, millet uzaya gidiyor, siz başörtüyle uğraşıyorsunuz. Millet uzaya çıkarken siz şapka takan insanları asmıyor muydunuz? Millet uzaya çıkarken Kur'an'ı yasaklayan siz değil miydiniz? İnsanlar uzaya çıkarken başörtüsünden dolayı asker olan bir evladın annesini askeriyeye sokmayan siz değil miydiniz? İnsanlar uzaya çıkıyor yani. Bugün bize bunu söylüyorsunuz. Bunları asıl yapan siz, asıl vatan haini de sizsiniz. Allah milletimize bu şerli insanların gerçek yüzünü görmeyi nasip etsin. Siz kimsiniz ya? İskilipli Atıf Hoca'nın siz sarığının parçası bezi olamazsınız ya. Allah Celle Celaluhu şehitlerimize, alimlerimize dil uzatanları biz Allah'a havale ediyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu takdir Allah'ındır. Allah Celle Celaluhu ne derse onu, yani ne buyurursa Allah'ın takdiri olur. Biz onları Allah'ın en büyük adaletine havale ediyoruz. Rabbimizin adaletine havale ediyoruz.
Hoca, başındaki sarık da çaput, şu şapka da. Onu çıkarıp bunu giysen ne olur?
Reis Bey, arkanızdaki bayrak da çaput, İngiliz bayrağı da çaput. Bunu çıkarıp onu assanız ne olur?